Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, bugün e, sabır konusundan e, işleyeceğiz. İnsanın topluma karışması durumunda başına gelecek olan sıkıntılara sabretmesi. Yani bir kişinin toplumla karışması söz konusu olduğunda e, o toplumdan ona gelecek olan olumsuzluklara karşı sabretmesi. O kısmını işleyeceğiz. Sabrın o kısmını ele alacağız. Bu konuda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanların arasında karışıp onların verdiği rahatsızlığa sabreden mümin, insanların arasında karışmayıp onların verdiği rahatsızlığa sabretmeyen müminden daha büyük ecir alır. Yani e, toplumdan kendini soyutlayıp da Müslümanlığı kendi evinde sadece veya belirli yaşam alanında yaşaması e, çok ecri yoktur demek istiyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü bu zamanda biliyorsunuz herkes böyle e, tabiri caizse pimi çekilmiş bomba gibi, yani bazen şaka yapayım derken iş kavgaya dönüşüyor veya işte ne bileyim birileriyle bir şey konuşurken fikir alışverişinde bulunurken e, tartışma büyüyor, kavgaya dönüşüyor. E, ne bileyim trafikte giderken en ufak bir hatadan dolayı bakıyorsun sürücüler birbirine kötü sözler, ağır sözler söyleyebiliyor. Hatta kavgaya dediğimiz gibi dönüşüyor. E, pazarda olsun, başka yerde, okulda da bile oluyor bunlar. E, yani her tarafta insanlar sanki kavga etmek için, birbirine ne bileyim ağır söz söylemek için böyle fırsat kollar duruma geliyor. E, maalesef bu hayatın galiba getirdiği stresten dolayı veya insanların biraz İslami yaşantıdan uzak kaldıklarından dolayı e, bu durumlar e, görülüyor. Kimse karşı tarafın hakkını, ne bileyim onun işte durumunu e, ciddi anlamda gözeterek davranmıyor. Sadece kendi açıdan olaya bakıyor. Onun için en ufak bir şeyde az önce dediğimiz gibi bomba gibi patlıyor. Onun için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sabret diyor. Yani topluma karıştığın zaman toplumdan sana gelecek olan sıkıntılara karşı sabretmen lazım. Çünkü biz insan olarak toplumda yaşamak zorundayız. Ee, insanlar yaratılış itibarıyla toplumla iç içe yaşamak durumundalar. İşte ne bileyim düğünü olur, cenazesi olur, ee, işte mesela ibadetlerimizde de gene beş vakit namazda camide kılma değil mi? Teşviki var. Ondan sonra cemaatimizde Cuma namazları, bayram namazları, bu şekilde cemaatle ibadet etmeyi bize teşvik etmiş dinimiz. Ee, bu cemaati oluşturduğumuz zaman da birbirimize çok iyi sabretmemiz lazım. Bakıyorsun bazıları e, böyle sivriliyor, tuhaf hareketler yapıyor. Toplumun e, tepkisini üzerine çekmiş oluyor. E, bunun için bir Müslüman bunlara karşı sabırla e, davranmalı ve tepkileri bertaraf edebilmeli. Ufak bir şekilde e, kendini ne yapması lazım? Bu kötü durumlardan koruması lazım. Çünkü mümin hayra motor, şerre fren görevi yapan kişidir. Ee, yoksa ateşe hani körükle yaklaşan e, gibi, ola, gibi olamaz. Yani ateşi ne yapmaz? Kuvvetlendirmez. Bilakis onun sönmesi için elinden gelen çabayı gösterir. Söndürmesi de sabırla olur. Yani bütün bunlara rağmen eğer bir insan topluma karıştığında illa tutamıyor kendini diyelim. Ee, işte var olan haksızlıklara karşı sabredemiyor. İnsanların kalbini kırıyorsa veya e, dayanma gücü artık kalmamışsa diyelim. O zaman tamam toplumdan biraz kendini ne yapar? E, soyutlar ve kimsenin kalbini kırmadan, kendini de günaha sokmadan hayatını devam ettirme e, yoluna bakar. Rabbimiz insanlarla ilişkilerimizde İslam'ın ölçülerine riayet eden, topluma rahatsızlık vermeyen ve onların verecekleri rahatsızlıklara hakkıyla sabredenlerden eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.